C4 Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yapı yapıyoruzdayız. 10 dakikalık video. Bu sefer öyle valla.
Çünkü çıkmamız gerekiyor. Aynı gün üst üste 4 ya da 3 video çektik.
Daha fazla. 5 olabilir.
Ve saat şu anda 23.49. Ne yapıyorum abi?
Abi ben at yeri yapıyorum. Abi çift.
Ben
Özet.
sen biraz.
Anne.
Kaça kadar oynayacaksın şu gözün haline bak, beni sinir etme ha.
Çok az, çok az, tamam. Anne lütfen.
Arayacağım babanı.
Tamam hadi. Hadi tamam bitiriyorum. Ya yine mi? Evet, tamam. Anne. Hadi tamam hemen bitireceğim zaten. Başarı da çıkacak. Ha.
Yoksa bekleyeceğim ben sana. 10 dakika bekleyeceğim ben onu.
Ha.
Doğan?
Ha.
Ben yaptım. <laughs> Yalnız biz 50'de yok 47'de başladık. 7 geçe bitecek. Tamam mı?
Tamam. Şimdi kaç blok?
Doğan
Ha.
15 yok. Biz 47'de başladık. 57'de çıkacağız, 5 dakika.
Evet.
Ya yaptım ben, yaptım.
Sen kapat. Hangi ara yaptın?
Şimdi.
Oğlum bu daha küçük. Abi yanlışlıkla bizim yolu bozdum.
Bir şey diyeceğim, diğer ahıra da aynısını yapsana.
Tamam. Zaten yapmıştım.
Diğerine.
Yaptım.
Abi yapmadın onun gibi.
Ha tamam. Ben kendime at eğiteceğim. Ha tamam.
Son 4 dakika.
Ama niye kabul etmiyor?
Neyi?
Kabul etti. Hala. Başar.
Ha?
Başar hatta at yarışları yaparız. Za salla lan. Kim uğraş?
Futbol sahası da yaparız.
Başar ben bunu nasıl bağlayabiliyorum?
Ya bir alet gerek.
Abi neydi ya? İpti de. Abi nasıl bağlıyordum? Abi çünkü bu kendi başına geziniyor.
Oğlum nasıl yapılıyor? Buldum. Çöş.
Etrafı yeşilleştir. Ve son 2 dakika.
Yaptım. Bir bak.
Tamam hadi benimkine de yap. Ama at koyma.
Lan.
Lan şehir çok güzel oldu lan.
Oğlum dur çıkma.
Ama hadi çıkacağım.
Ne zaman?
2 dakika sonra.
Ben de. Abi benim yerime de bombil yapsana. Abi orası senin de sanır.
Aha burası benim. Son 1 dakika. Daha sonra bunların içini de yaparız.
Başar gel at. Abi bir tane daha spamladım.
Ben
Üf, 3 tane spamlamışım.
Suyu bana ver. Lan ne yaptın?
Abi dur ben ona zarar vermiştim zaten. Dur.
Yani.
Lan. Küçüklere binemiyorsun zaten. Başar. Ay tamam. Binsene.
Dur ben çıkıyorum. Dur şunu evcilleştireyim çıkacağım.
Ben de.
Hah.
Oldu. Al saddle.
Var. Var. Hadi. Ay bana da o şeyden verir insan.
Bağlayayım mı?
Yok lan ben bağlarım.
Lan ne yapıyorsun lan?
Yanlışlıkla bindim. Ha, bağladı.
Hadi bay bay.
Dur bir dakika. Atlara binip yolda koşalım.
Ha yok. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.
Yok ya.
Daha değil. Ben daha bitirmedim, dur. Lan. Kastı. Neyse bitirelim biz o zaman.
Şarj aleti değil mi?
Bye bye.